Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil murselin. Seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve bihi nesta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ez-zaniyetu vezzani feclidu kulle vahidin minhuma mi'ete celde ve la ta'khudhukum bihima ra'fetun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir vel yeşhed azabahuma taifetun minel mu'minin. Sadakallahul azim. Pek aziz ve kıymetli kardeşlerim, Nur suresinin ikinci ayeti kerimesiyle dersimize devam edeceğiz. Önceki bölümde Allah Celle Celaluhu birinci ayeti kerimede bu Nur suresini bir farz olarak kesin hükümleri ifade eden bir sure olarak Allah Celle Celaluhu ilk ayet-i kerimede zikretti ve Allah'ın kesin hükümlerinden, ahkamlarından Rabbimizin yerine getirmesinde kesinlik ifade eden hususlardan birisi zina ahkamı ve ikinci ayet-i kerime de bununla başlıyor. Surenin giriş bölümünde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın erkeklerinize Maide suresini öğretin, kadınlarınıza da Nur suresini öğretin hadisini aklımızda tutalım. Aileyi öne çıkaran o hadis-i şerifte aile ahkamını ifade eden Nur suresine atıfta bulunduğunu ve bu sureyi okumak suretiyle aileyi temiz tutmanın zaruretine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam işaret etmiş. Temiz bir ailenin ayakta hayatta kalabilmesi için de hemen surenin giriş bölümünde Rabbimiz aileyi kirleten, aileyi tehdit eden, gerçekten o huzur ortamında, emniyet ve güven içerisinde nesillerin yetişmesine mani olan zina hukukunu, ahkamını sure anlatmayla başladı. Madem ki aile suresi, o zaman aileyi tehdit eden gayrimeşru ilişkileri bu sure hemen ikinci ayette konu ederek dikkatlerimizi temiz bir ailenin oluşması için nelere riayet etmemiz gerektiği hususlarına işaret etti.
İslam evliliği teşvik etmiş, teşvik etmeyle kalmamış, insanın kendi eşiyle cinsi münasebetini sadaka olarak ödüllendirmiş. Bir sahabi, ya Resulallah, insanın eşiyle cinsi münasebetinde sevap olur mu diye sorduğunda, yabancı biriyle yaptığında günah olmuyor mu? Oluyor. O zaman eşiyle cinsi münasebetinde de sevap var. Yani sadece evliliği teşvikle yetinmemiş. Fıtri olan ihtiyacı yine sevap endeksli gidermeye yönelik emirler, tavsiyelerde bulunmuş. Bunun yanı sıra zina ve zinaya götüren tüm yolları yasaklamış, haram kılmış. Evliliği helal olanı teşvik ettiği gibi evliliğe zarar veren gayrimeşru birlikteliklerin en başından en nihayetine kadar hepsini yasaklamış. O yasağa riayet edildiğinde sevaptan bahsetmiş, temiz toplumdan bahsetmiş. O yasak çiğnendiğinde günahtan bahsetmiş, cezadan bahsetmiş. Tüm bunları bir bütünlük içinde değerlendirdiğimizde bu suçun ağır cezasının işlenen suçla orantılı olduğunu bütün yönleriyle ayet-i kerime ifade ediyor. Şöyle mealen ayeti görelim. Zina eden kadın ve zina eden erkekten bekar iseler şayet her birine 100 sopa vurun. Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız Allah'ın dininde hükümlerini uygularken onlara acımanız da tutmasın. Müminlerden bir grup da uygulanan cezaya hazır bulunsun. Ayet-i kerimesi zinaya götüren tüm yollar aşılarak, tüm setler kırılarak, tüm uyarı ve ikazlar kulak ardı edilerek bu suç işlendiğinde işin nihayetinde ağır bir cezadan Rabbimiz haber veriyor. Zina ve zinaya götüren hususları şöyle bir kuş bakışı görmeden bu suçun cezasının ağırlığını anlamada zorlanacağız. Hele hümanizmin zirve yaptığı bu asrımızda özellikle Müslümanların da etkilendiği bu kavramı önümüzde gördüğümüzde meseleyi anlamakta daha da zorlanacağımız aşikardır. Zina nedir? Zina, aralarında nikah akdi olmayan, evlilik sözleşmesi olmayan erkekle kadın arasındaki cinsel ilişkiyi ifade ediyor son nokta olarak. Evvelinde Yabancı bir kadına bakmak, onunla göz göze gelmek, onunla yalnız bir yerde bulunmak, tokalaşmak, dokunmak ve nihayetinde bu yasak olan fiili işlemek. Şimdi Kur'an-ı Kerim وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا ayetiyle tüm bunları ifade etti. Zinaya yaklaşmayın çünkü o çirkin bir fuhşiyat, kötü bir yol. وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ. Bir başka ayet, fuhuşların açığına da kapalısına da yaklaşmayın. Kur'an ve sünnet zinayı haram olarak kullandığında onu şirkle, küfürle yan yana zikretmesi bu işin ne kadar şen'i, çirkin bir şey olduğunu ifade eder. Buhari sahihinde rivayet etmiş. Abdullah İbni Ömer anlatıyor. Diyor ki, dedim ki ya Resulallah, eyyü zenbi a'zam, en büyük günah hangisidir diye sordum. En tec'ale lillahi nidden ve huve halakake. Allah seni yarattığı halde ona eş koşmandır. Sonra hangisidir dedim. En taktule veledeke haşyete en ye'kule ma'ak. Seninle beraber yiyecek diye çocuğunu açlık korkusuyla öldürmendir dedi. Sonra hangisidir dedim. En tuzaniye halilete carike. Komşunun hanımıyla zina etmendir dedi. Büyük günahlar içerisinde Allah Resulü bunu saydı. Sonra وَاَنْزَلَ اللّٰهُ تَصْدِيقَ قَوْلِ النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Cenab-ı Hak Furkan suresindeki ayet-i kerimeyi indirdi. Peygamberin bu sözünü tasdik için. Orada <clears throat> Cenab-ı Hak ne diyor? Gerçek müminleri anlatırken onlar Allah'tan başkasına kulluk etmezler, zina da etmezler. Orada Cenab-ı Hak ikisini birlikte zikretti. Bir başka hadis, مَا مِنْ ذَنْبٍ بَعْدَ الشِّرْكِ أَعْظَمَ عِنْدَ اللّٰهِ مِنْ نُطْفَةٍ وَضَعَهَا رَجُلٌ فِي رَحِمٍ لَا يَحِلُّ لَهُ. Bu hadiste daha açık net bir ifade var. Allah katında şirkten daha büyük, şirkten sonra en büyük günah hangisidir? İnsanın haram olan bir ilişkiye girmesidir.
Yabancı bir kadınla birlikte olması. Ebu Davud'un Sünen'inde İzâ zena raculu kharaca minhu el-iman kâne aleyhi kezzulleti fe izâ inqata'a raca'a ileyhi el-iman buyurmuş. Mümin zina ettiğinde iman ondan çıkar, onun üzerinde bulut gibi durur, onu bıraktığında iman geri gelir. Buhari'nin rivayetinde de meşhur olan la yezni ezzani hine yezni ve huve mu'minun. Zina esnasında zina eden mümin olarak zina etmez hadisi de zinanın imanla bir problem içerdiğini, iman noktasında zina eden kişinin şüphe ve tereddüt geçirdiğini ifade eden rivayetlerden sadece birkaç tanesi. Zinanın dünyevi ve uhrevi <clears throat> sakıncalarını ifade eden bir başka hadis, ey insanlar topluluğu, zinadan kaçının. Çünkü zina altı özellik içerir. Üçü dünyada, üçü de ahirettedir. Dünyadakiler, bir, zina kişinin değerini düşürür. İki, fakirliği getirir. Üç, ömrü kısaltır. Ahirettekiler ise Allah'ın gazabına, hesabın kötülüğüne, Allah korusun işi helal sayarsa cehennemin ebediliğine sebep olur. Ez-zina yurithul fakra, zina fakirliği doğurur hadisi de bu manadadır. Zinaya götüren sebepleri şöyle bir genel başlık altında görelim. Kur'an'ın, sünnetin ona yaklaşımını bilmek açısından. Birinci madde, yabancı bir kadına bakmak. Buhari hadisi, zinel ayni nazar. Tesettürsüzlüğü, erkeğin tesettürsüzlüğü günümüzde moda adı altında, bu da ciddi bir problem olarak önümüzde ne yazık ki duruyor. Erkek giyim kuşamına İslami açıdan dikkat etmiyor, kadın giyim kuşamına İslami açıdan dikkat etmiyor. Efendimizin ifadesiyle her ikisi de giyinik çıplaklar sınıfına dahil oluyorlar ki bunların hepsi zinanın mukaddimeleri olarak önümüzde duruyor. Zinanın çeşitleri içerisinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tasnif yaptığını görüyoruz. Mahremiyle yapılan zina, savaşa giden mücahitlerin eşleriyle yapılan zina, komşuyla yapılan zina başlığı altında İslam'ın bunların en çirkinleri diye ayrıca kendi içinde bir tasnif yaptığını görüyoruz.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam La yedhulul cennete men ete zâte mahremin, mahremiyle zina eden kişi cennete giremez. İşte anasıyla, bacısıyla, halasıyla, kendisiyle evliliği ebedi haram olanlarla zina etmek en büyük zinanın da kendi içinde en büyük günahlarından olmakta. Aynı şekilde hurmetu nisa'il mücahidin alel qaidin ke hurmeti ummahatihim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mücahitlerin kadınlarına hürmet etmek vazifesi geride kalanlar için annelerine hürmet gibidir. Mücahit Allah'ın dini hayata hakim olsun diye savaşa gitmiş, onun komşusu, akrabası onun hanımına göz dikmiş. Bu da zinanın en çirkinlerindendir, en kötülerindendir. Hadis uzun, hatta hadisin sonunda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, kıyamet gününde bunlar durdurulur da bunların amelinden alınır, öbürüne verilir, hayır haseneleri de gider, iflas eder buyurmuşlar. Kişinin komşusuyla zinası da en çirkin zina olarak hadislerde anlatılmış. Eyyü zenbi a'zamu indallah kal en tuzani halilete carik. Başta okuduğumuz hadis, en büyük günah kişinin komşusuyla zina etmesidir. Bir başka rivayet, ezzani bihalileti carihi, kişi komşusuyla zina ettiği zaman la yanzurullahu ileyhi yevmel kıyame ve la yüzekkî, kıyamet günü Allah ona rahmet nazarıyla bakmayacak, onu tezkiye etmeyecek ve ona diyecek ki udhulun nâre ma'ad dâhilîn, cehenneme girenlerle beraber sen de cehenneme gir. Şimdi bu ve benzeri başlıklar altında Kur'an ve sünnet zina ve zinaya giden yolları bazen ödüllendirerek, teşvik ederek bu işten sakın, bazen uyararak bu işi yaparsan şöyle şöyle cezaları var diye tüm mukaddimelerinde bu işi haram kıldıktan sonra bu işi yapan insanların, ki haftaya bunu etraflıca bekarların cezasını, evlilerin cezasını etraflıca anlatacağız. O zaman bu cezayı kişi hak ediyor, temiz bir toplum için Bunun uygulanmasında da kimsenin şefkat, merhamet, hümanistlik ayaklarına yatmaması gerektiğini, hatta toplumun bu işe de şahit tutularak kimsenin buna yeltenmemesi gerektiği dersi bu surede hemen giriş bölümünde veriliyor. Madem aile suresidir, aileyi tehdit eden tüm unsurların anlatılıp cezasının da hemen girişte verilmiş olması gerçekten anlamlı. İnşallah haftaya o cezayı hep birlikte öğrenmiş olacağız ki bu işin mukaddimelerinden de kendisinden de korunmuş olalım. Cenab-ı Hak cümlemize şuur ihsan eylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.